Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte pipetle kağıt taşıma oyunu oynayacağız. Oğuz öğretmenim kırmızı renkleri toplayacak, ben de sarı renkleri. Müzikle başlayacağız. Müzik bitince de en fazla toplayan kazanmış olacak. Evet, müzikle başlıyoruz. Evet, müziğimiz bitti. Şimdi saymaya başlıyoruz. Önce benimkilerle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane. Şimdi Oğuz öğretmenim sen de kendini say.
Bakalım ben kaç tane toplamışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, gördüğünüz gibi oyunun kazananı Oğuz öğretmenim. Tebrik ediyorum Oğuz öğretmenim.
Teşekkür ederim.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi oyunumuz böyle. Siz de oyunu evde oynayıp bize videosunu gönderebilirsiniz. Görüşürüz çocuklar.
Görüşmek üzere.